Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Slice It All oynayacağız. Yani her şeyi kes oyunu. Burada amacımız her şeyi kesmek ve rahatlamak. Yani burada işimiz rahatlamak. Böyle kes, kes, kes. Çeksin. Rahatlayacaksın yani. Canınız bu bir bağımlılık yapan oyun. Bundan bir sürü var. Ben ama adlarını bilmiyorum. Bunları yorumlara yazarsanız beni mutlu edersiniz. Şöyle. Allah Allah, çıkmadık. Allah, düşüyoruz. 50x'imiz var mı? 50x'imiz. Ama ucu 50'deydi. Ya da değil. Ucu 50'de değilmiş. Bak bu sefer doğru söyledi. Ben bu oyunu kasmıştım, o yüzden altın bıçağa sahibim. Hop hop hop. Bu oyunda şöyle bir lag var. Şöyle tıkla tıkla havaya uçuruyorsun. Onu herkes biliyor. Boş attık. Boş attık. Mükemmel bir atlayış. Gerçekten mükemmel atladık. Hop kestik. Şöyle. Şu Lego parçaları var ya. Kesiyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Açık oyunu. Ölürsem doğabilirim. Bu arada bu oyun çok fazla reklamlı ama bunun hiç reklamsız sürümü 27 dolar. Yani biraz fazla. O yüzden yani interneti kapatırsanız hiç reklam çıkmaz. Devam ediyoruz. Hızlı hızlı. Bu arada eğer oyunun adını unutursanız Google'a şunu yazın. Her şeyi kesme oyunu direkt çıkar. Slice it all. Sonra neden onun farklı bir adını yazmadın? Unutuyoruz adını. İkide bir yazmıyor. Yani. Öf! Ya çok yaklaşmıştı. Keskin. Hop kestik. Kestik, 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 kestik. Kestik, yukarıya çıktım. Sıra sıra. Hop. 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 Hızlı hızlı. Uf, düşüyordum az kalsın. Oh, rahat rahat. Üstte deme 50. Üf, 50'ye vurduk. Çok iyiydi. Süper, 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 süper. Easy peasy. Allah, düşüyorduk.
Ay düşüyorduk. Allah gidiyoruz gidiyoruz. Hop. A. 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 My God. Çat. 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 Bıçak helikopter oldu. Helikopterli bıçak. <laughs> Nasıl espri ama? La hiçbir şey değildi ya. Öf, 79 lira hiç değil. Var bak şurada buralarda şeyler var. O en ucuzu bu. En ucuzu. Ay en pahalısıymış yanlış söyledim. Bak ben bunu almıştım, bir de bunu aldım. Üf yaptım yaptım. Uf şuraya bir tam tuttursak. Ana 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 ana. Uf kestim kestim. Tamam yeniden yukarıya çıkıyoruz. Yukarıya çık. Ala düşüyordum. Bak kestikçe oldu. Kestikçe yukarıya çıkıyorum. Diri veri veri la la. Aç şunları bir ağzına bakayım. Şurada üstüne çıkayım ben. Bak gizli yer yapmışlar. Buralarda böyle bazen gizli yerler oluyor. Ama bir bir veriyorlar ya. Bir bir dolar. Yani ben bunu kasmak için birkaç gün sürdü herhalde. Ya da tek tek kastım. Hatırlamıyorum. Ben unutkanım. Biraz unutkanım arkadaşlar. Bu arada FNAF videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ama orada bayağı streslenebilirim. Ne yapayım? Jumpscare'dan çok korkuyorum. Nobi böyle yüzüme bağırıyorlar. Ve korkutucu. Her videoda bir gece geçeceğiz FNAF videosu çekersem. Bunu FNAF videosunda söylememeliydim. Bunu haber olarak FNAF videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoya like atıp abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz dermişim. Oradan bir 50x'imizi koyduk. Çok şanslıyız. Bu arada arada donuyorsa özür dilerim. Ekran kaydından oluyor. Çünkü ekran kaydından çekiyorum. Bleh. YouTube kanalımdan Minecraft edit videomu da izleyebilirsiniz.
Allah, bir tutturamadım. Allah, yanlış yaptım. 4 kat yaptım. Aa, en alttan yapmak çok zor o 50x'i koymak ha. Arkadaşlar. Arkadaşlar kesiyoruz, kesiyoruz, kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Kesiyoruz, kesiyoruz. Slash slash. Oyun kasıyorsa özür dilerim. Ekran kaydından yine söyledim ama. Bir geçmedim oradan. Şöyle şöyle zıpla kes. Aa, en uzun yer. En uzun. Hop. İçimin yağları eridi. Hop şöyle şöyle. Ne kasmama sorununu da bir bulamadım. Ancak kamerayla kasmaz o kadar. Evet, bitirdik. Yaptık. Oyun kasıyorsa çok fazla kasıyor ya. Yani düzeldi bu sefer, hiç zor az kasıyor. Öf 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 öf. Allah of. Dur. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuzdan bu kadardı. Eğer daha fazla çekmemi istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay, ben kaçtım.